Bir hak dostu için derler. Şeytan sabah namazına uyarmış da, beni niçin namaza uyardın, sen namazı sevmezsin. Secdeden alerjin baştan bu yana belli. Allah secde dediği halde sen alerjinin kurbanı oldun. Secde etmeyi sevmezsin sen. Benim için namaza kaldırdın. Menkıbe, menkıbe. Uydurur. Der ki yerde gökte secde etmediğim yer yoktu da, ben edemiyorum da, sen edesin diye de, onun neşvesi hala dudağımda da dilimde de, geldim kaldırayım dedim de, falan gibi bir sürü şeyler ama veli feraseti, bunları hiç yutar mı bağışlayın, yutar mı tabiri çirkin. Sen doğrusunu söyle der bana. Bunlar şeytan tarafından konuşulunca benim inanmam mümkün değil. Daha 50 tane şey anlatır ona. Sonra şunu der. Seni işin doğrusu şunun için kaldırdım. Bir gün sabah namazına senin gibi bir tanesi kalkamamıştı. Güneş doğmak üzereydi. Birdenbire öyle bir iniltiyle kalktı ki Allah'ım dedi. Namazım gidecek Allah'ım dedi. O inilti öyle büyüdü, öyle dağlaştı, öyle devleşti ki Allah pek çok mücrimin günahına kefaret yaptı. İşte bunu etmeyesin diye yaptım. Izdırabın takvaya kazandırdığı derinliği görüyor musunuz? O zaman dönüp ben kardeşlerime diyeyim, Adem'i büyüten ızdırabıdır. Hallacı Mansur Tavasin'inde der ki, Adem düştü, emre itaatteki inceliği kavradı, doğrulur doğrulmaz. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin dedi. Allah'ım Havva ve ben bir günahı paylaştık beraber. Aramızda icra ettik. Zulmettik nefsimize. Ama nefsine zulmedenleri affeden sensin. Sen affedet etmezsen husranda, haybette, kaybedenler içinde oluruz dedi. Ve 30 sene derler, belki de 40 sene artık emirlerin kendisine geldiği semaya başını kaldırıp bakamadı. 30 sene Adem her şeyi hep yerde aradı. Ama yere doğru baktıkça dolgun bir başağın aşağıya doğru bükülmesi gibi o da dolgunlaşıyor, doygunlaşıyor, bir başak gibi aşağıya doğru eğiliyordu. Zira zaten onun yeri yerdi. Düşeceği yerde topraktı. Allah onu bir başak olarak yaratmıştı. Toprağa düşecek ve çürüyecekti ki o başaktan Hazreti Muhammed ağacı çıksın sallallahu aleyhi ve sellem. Onun bütün vazifesi kendi bağrında Hazreti Muhammed Mustafa'yı mayalamaktı. Ve onu da yapmıştı.
Tam 30 sene veya 40 sene başını kaldırıp semaya bakamadı. Bu hacaletler ona bütün peygamberlerin dilinde Safiyullah Adem, Allah'ın en safi kulu Adem. Hani Allah buyuruyor فَعَصَى Adem rabbehu فَغَوَى. Adem peygamberlik ölçüleri içinde Rabbisine baş kaldırdı. Ne yaptı? Siz sevdiğiniz çocuğunuza diyorsunuz ki bana bir su getirsen memnun olurum. O da diyor ki bugün su getirmek içimden gelmiyor. Siz de asi seni, seni gidi serkeş diyorsunuz. Gerçekten bu bir isyan mıdır, bir serkeşlik midir? Değildir. Fakat onun kurbiyeti, yakınlığı, sizin sevmeniz, onun size ihtiyacı ve bu arada küçük bir emre baş kaldırması. Siz hemen ona seni gidi serkeş, seni gidi asi diyorsunuz. O Adem Nebi'nin ruhun feda olsun. Feasa Adem Rabbehu sözüyle yediği tokat bundan farklı değildir. Ama o 30 senelik o ızdırabıyla Kutsi'nin takvası içinde öyle bir derinleşti ki minarelerimizde biz temcit verir salatü selam okurduk. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah veya ve aleyke ya Adem Safiyullah derdik. Adem Safiyullah. Ya Adem Safiyullah. Adem Allah'ın en safi, en öz, kaymak kulu. İbadet-ü taattaki derinleşmesi.